Herkese hayırlı akşamlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün Kıbrıs tatlısı yapacağım. Desteklerinizi bekliyorum. Desteklerinizi eksik etmeyin. Haydi Kıbrıs tatlısı tarifine başlıyorum. Evet, şerbeti için üç su bardağı su, iki su bardağı toz şeker. Ocağa almadan önce biraz karıştırıyorum. Ocağa aldım. Tencerenin altını yaktım. Kaynayana kadar e, karıştırıyorum hafif. Kaynadıktan sonra iki üç dakika daha ka-, e, kaynatıyorsun. Kısık ateşte. Ondan sonra kenara alıyorum. Kenara soğuması için kenara aldım. Üzerine bir paket şekerli vanilin ilave ediyorum. Şöyle göstereyim. Soğuması için kenarda bekletiyorum. Keki için dört adet yumurta, e, yarım su bardağından biraz daha fazla toz şeker. Bir mikser yardımıyla çırpıyorum. Köpük köpük olana kadar çırpacağım. Yarım bardaktan biraz daha fazla sıvı yağ, bir bardak galeta unu, bir bardak Hindistan cevizi, bir bardak kavrulmuş ceviz, yarım bardaktan daha fazla kavrulmuş e, fındık, bir paket kabartma tozu, bir paket de şekerli, şekerli vanilin. Mikser yardımıyla tekrar karıştırıyorum. Bir borcama yağlı kağıt, kağıt serdim. Üzerine döküyorum. Evet, şöyle tepsiye dizdim. Desteklerinizi bekliyorum. Destek olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimlerinizi açın. Ee, yorumlarınızı da bekliyorum. Haydi abone olun. beş on dakika böyle tepside dinlendireceğim. Ee, ondan sonra yüz altmış derece, yüz yetmiş derecede fırına atacağım. yüz altmış derecede yirmi otuz dakika fırında pişecek. Evet, kekimiz fırından çıktı. Ee, ilk sıcaklığı çıktıktan sonra şerbeti üzerine ilave ediyorum.
Kreması için bir litre süt, bir bardak e, su bardağı nişasta, yarım bardaktan daha fazla toz şeker, bir paket şekerli vanilin. Pürüzsüz hale gelene kadar karıştırıyorum. Ocağa aldım, altını açtım. Ee, kıvam alana kadar karıştırıyorum. Bakın yavaş yavaş kıvamını aldı. Tam kıvamını aldı. Ocağı kapatıyorum. Ocaktan alıyorum. Ocaktan aldıktan sonra bir paket krem şantinin üzerine ilave ediyorum. Mikser yardımıyla karıştırıyorum. En az üç dört dakika karıştırıyorum. üç dört dakika karıştırdıktan sonra şimdi onları buluşturmaya geldi sıra. Bir spatula yardımıyla bu şekilde düzelttim. Eşit, eşit bir şekilde. Şimdi üzeri için Hindistan cevizi şöyle döküyorum bol. Evet, Kıbrıs tatlımız hazır. Şimdi soğuması için en az iki üç saat dinlendiriyorum. Soğuyor, sonra servis yapıyorum. Evet, tatlımızı servis yapalım. Evet, Kıbrıs tatlısı hazır. Bakın nasıl görünüyor sizce? Yorumlarda buluşalım. Desteklerinizi bekliyorum. Destek olmak istiyorsanız abone olup e, yorumlarınızı yazın. Bildirimlerinizi açın. Allah'a emanet olun.